Daha fazla, daha hızlı, daha kapsamlı ve daha savunmasız.
Cyberattacken.
Cyberattacken.
Das Netz als Schlachtfeld.
Die Sicherheit der Nutzer.
Unsere Welt ist verletzlich geworden.
It was not created for supporting all of the companies' processes, all of the commerce happening, all of the critical infrastructures and government services, everything that's going on there. It was not created for that.
Ama biz bu dijital ağa tamamen bağlıyız ve onun kırılganlığında çırpınıyoruz. Peki ya bağlantı koparsa?
Hello, darkness, my old friend.
İspanyol teknoloji yazarı Esther Paniagua, hepimizin internete ne kadar bağımlı olduğunu ve bu ağın aslında ne kadar büyük bir tehlike altında olduğunu Error 404 adlı kitabında anlatıyor.
Everything is connected to the internet, and that means shops, that means hospitals, that means every sort of public administration and government services, every company, media, of course, media companies, everything is connected. So the longer it lasts, the greater or the more serious the impact will be. And we are not prepared for that.
Ve bu devasa ağı ufak bir hamleyle çökertmek mümkün. Yani bir siber saldırıyla.
Zuerst wurden die Webseiten der estnischen Regierung attackiert, dann die Webseiten von Banken und Medien.
Eine feindliche Übernahme wie 2015 in der Ukraine geschehen. Hier verursachte ein Cyberangriff einen massiven Stromausfall.
Eski Doğu bloku ülkeleri sık sık siber saldırılara maruz kalıyor. Saldırıların Rusya'dan yapıldığı tahmin ediliyor.
When this war against Ukraine started, that actually it started online before of the physical attacks, everyone was wondering what's going to happen now, because we know that the Russians were able to cause a blackout of the electricity in Ukraine in 2015.
İnternet bağlantısı otokratik hükümetler tarafından da kesilebilir. Tıpkı bu yılın başında Kazakistan'da olduğu gibi. Muhaliflerin ayaklanmasını onların iletişim ağını da çökerterek bastırmak için. Yine 2019'da Hindistan'da da olduğu gibi. Diğer bir sorun da bir zamanlar merkezi olmayan internet üzerinde birkaç şirketin güç sahibi olması. 5 şirket zaman içinde tüm internet trafiğinin %80'ini paylaşır hale geldi. Facebook'ta bir hata olsa internet kullanıcılarının %20'si çevrim dışı kalıp saatlerce erişilemeyebilir.
Eine fehlerhafte Neukonfiguration soll schuld an dem Ausfall gewesen sein, so das Unternehmen.
We have already many examples. It hasn't happened at a global scale, but it has happened at a massive scale. So it could happen at a global scale tomorrow, in 5 years, in 10 years, or never.
Küreselleşmiş toplumumuz tamamen internete bağımlı. Esther Paniagua, Error 404 adlı kitabında interneti trafik atardamarımız olarak tanımlıyor. Bu atardamar çok kötü korunuyor ve siber güvenliğimiz için çok daha fazla paraya ihtiyaç var.
No country is protected. And that's huge. But the problem is we have connected everything because it's more efficient and cheaper.
Alman Meclisi de siber saldırıya uğramıştı. Paniagua artık internet içinde bir nevi NATO ittifakı kurma vaktinin geldiğini söylüyor. Nitekim ABD'de seçimler manipüle edildi, ülkenin kritik altyapısına saldırılar düzenlendi.
Russische Hacker.
Von Russland aus agieren.
Mit Verbindungen zum russischen Geheimdienst.
Paniagua'ya göre Batı'nın bu saldırılara karşı birleşmesi gerekiyor.
We need an alliance of democracies, and I suggest that the US and Europe leads that. And under this umbrella, other democracies will come, because we also need to oppose to autocracies such as China or Russia, because their model is not our model. We don't want censorship. We want free trade.